Ya da yukarı. Sal be. Sen de militarici çıktın başıma.
Militariye gelin. Militariye. Yok be, orası hoşuma gidiyor.
Niye dersen daha çabuk ölüyorsun.
Niye dersen orada o ölmede değil de şey. Orada ev ev gezmiyorum emlakçılar gibi. Hemen oradan alıyorum birkaç bir şeyler, basıp gidiyoruz hemen. Buradan araba alalım. Serhat Akkuş. Daha önce oynadık mı seninle biz? Kardeşim.
Cevap verdi mi? Oynamış mı?
Yok. Yok.
Bana diyor mu?
Cevap vermedi. Yok vermedi.
Aç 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 aç. Çantayı alayım. Şu tabancayı alayım. Gidiyoruz. Hadi bas.
Atla.
Hızlı hızlı. Son tur artık dolu zaten.
Alan burayı verecek bak, tamam mı?
Evet, orayı verecek. Ha canım söyle. Al şeyi el yanına. Zaten
Bana mı diyor? <coughs>
<clears throat> koş. Ağaca girdin. Vallahi tam ortadan yani kırılsa ağaç kırılırdı ha.
Atlayamadım ben.
Eylül gündüz oldu gündüz.
Sen bu tele çık istersen.
Gündüz oldu ya. Tele mi çıkayım? Ama ne yapacağım telde? Ben ayrı olmak istemiyorum.
Geç. Fişek falan çıkıyor telde, o yüzden dedim.
Tamam da beraber gezeriz ya. Ben istemiyorum ölmek. Allah Allah.
Tamam tamam.
Niye bırakıyorsun beni yalnız?
Sen aşağı bak. Bırakmıyorum.
Aha, buldum.
Gel şöyle.
M249'umu buldum. Onun sayesinde birinci oldum. Yakla.
Bir tane daha vereyim istersen.
Teki de sende olsun la.
İki tane M249 kullan. Yo, ben kullanmıyorum onu.
Silah buldun mu verirsin. Şimdi silah yokken al kullan.
Var var, ben Scar buldum yani.
Nay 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 nay.
Yani iki tane kullanırsan belki 150 150 300 tane mermi atarsın, biliyor musun? <laughs>
<laughs> Şeyi patlattım. Bizim neydi onun adı? Ayıfrak mı diyorlar? Haykırat mı diyorlar? Onunla patlattık ya.
He. Hmm. Bak buraya bıraktım.
I got supplies.
Merse merse. Ulan bir sesim düzelmedi. Bir geçirmem de şu hastalığı ya.
Ben şu keskini aldım.
Vallahi ne zamandır hastayım.
Neyin var?
Ne var? Grip olduk.
Neyin var diyorum, neyin?
Çoluk çocuk ikimiz. 10 Kasım'da bir üşüttük. Soğuktu çok. Kızım da hasta oldu. Ben de atlatamıyoruz. Bir kedi gördüm sanki.
Gel gel.
Araç geldi lan.
Araç geldi. Aferin sana.
Öldürdün mü?
Hı hı.
Hı,
Gel gel. Aşağı gidelim.
beni de öldürdü.
Marked a location.
Kim işaretledi onu?
Bilmiyorum ki. Kim işaretledi bakayım? 4 numara mı?
4 numara da burada ha. Dikkat et bak ben aşağı geldim.
Ben de geliyorum, arkandayım. Bal porsu. Porsuk.
Porsuk. P'leri ne güzel söylüyorsun kız.
Hangileri?
Per.
<laughs>
P'leri. Kuru zımpara sesi gibi böyle bir yere sürtüyorsun gibi.
Komik şey ya.
Komik şey değil mi?
Komik şeysi.
Ne diyor?
Komik şey seni diyor.
Komik şey mi diyor? Ateş ediyorlar.
<clears throat> Sen mi biniyorsun araca?
Hayır hayır adam var.
Awesome. Awesome.
Canıma bak ya, canım bitti la.
Lan bir tane bir şeyli altısı yok. <clears throat> Adamların. Hepsi şey Uzici. Heh, neyse bunun varmış. Bunun bir tanesini şuraya çekeyim. Şunu şuna atayım. Şunu şuna çekeyim. Bunu da buna atayım. Ne yapayım? Bunu da at gitsin.
Ne istiyorsun?
Bunlarda şey var mı ya?
4x var. Yok.
M416 falan.
Yok. 556'ları ben aldım.
556'ları var mı?
Yetmedi bile. <clears throat> Gel dükkandan alalım gel. 150 tane. 150 tane bir şey var.
Gidiyorum dükkana gel. Ben şu arabayla gidelim.
Ya burada dükkan yok mu?
Var var. Şu ev şeylerin tepesine bir çıkayım bakayım ben marketlerin. Şey evlerin ya. Evlerin tepesine hiç gezmedik. Sen de o birinci evin üstüne gez. Aha burada bak hava indirme var. Onunla gideriz.
Nereye gidiyoruz? Zaten biz buradayız da. Burada alan.
Yok yok. Köprünün tepesine atlarız istersen.
He he, demirlere geçen bizi oturtturdun ya demirlerin üstüne. Seni gebertirim bak.
Saçma. Tövbe. Tövbe yarabbim iftiraya bak ya.
Tabii sen oturtturdun o demirleri. Neymiş? Köprünün üstünden yürüyecekmiş beyefendi. Yürüttüler seni. 32 para var. İstediğin bir şey var mı?
<laughs> Yok bende çok var para.
Ne kadar var? Gel fişek alalım.
70 lira var. Fişek ne yapacağız alıp da?
İşte tamam be. Alma aman. Her şeye bir şey buluyor. Şimdi ben bir 556 alayım ya. 556'm yok.
Adam var.
He.
Neredesin oğlum?
Geliyorum dur. Şey atlama hemen. Ne var lan bende bu kadar çok? Oha.
Vurdum adamı, vurdum.
Ben de geliyorum. Yeter şimdilik.
Alan köprüyü verecek. Onun için diyorum tepeye çıkıp atlayalım diyorum ben sana.
Ben demirlerin üstünde yürüyemiyorum.
Dinlemiyorsun ki beni.
Nasıl yürüyeceğiz demirin üstünde ya? Ben şey miyim? Akrobasi bilmem neyi miyim? Akrobasi ustası.
Kedi. <laughs> 3x istiyor mu?
I got supplies.
Dur lan.
I got supplies.
3x istiyor mu 3x?
Adam vardı. Vurdum. Pusmuş adam. Adam nasıl pusuyor bir gör neler.
Aferin sana.
Oha, neler varmış bunda.
Of.
Gel gel. M416 var. Para mı verdin?
Aldım aldım ben.
Bak gördün mü? Adam adam yani bu.
Yo, yerde buldum.
Şurada şurada
Evet.
hani şey değil bu, bot değil.
Hadi gel. Ya bot değil.
556 vardı, alsaydın ya.
Pusarak oynuyorlar ya. 556 var var.
Tamam, geliyor. Acaba tekini ben şey mi alsam? M416 mı yapsam ya?
Marked a location. Location.
Ha, sen bilirsin.
Karar veremiyorum. Ne dersin? Hadi ya, bu el böyle olsun.
Sen bilirsin diyorum.
Boş. Sen bir fikir söyler yani. Tamam ben bilirim de fikrini söylersin. Ondan sonra sen bilirsin de. Hı.
M416 iyi silah.
Senin de iyi ama ben de yükseltilmiş diye ben de normal silah.
Kaç param var?
30
Oo iyiymiş. Alayım onları ben.
vereyim. Dur dur.
Çabuk ol, çabuk ol. Şey var.
Ay bir sürü adam vardı ya.
Gitme, gitme, gitme. Onlar uzaktalar gel.
Ah,
Fişek alalım onları oradan gel. Onlar gelirler şimdi buraya.
ah.
Buradan ben bir tane fişek alayım dur. Hadi gidelim oraya.
Hadi yürü yürü. Burada da var bir sürü. Dördün orada mı var? Dördün orada da var. Tepede tepede demirlerde. Demirde demirde yukarıda tellerde.
Onlar evlerin arkasında. Yok be güzelim telde falan.
Dur.
Gel gel.
Geldim.
Awesome.
Vurdun mu?
Attın mı? Sen atmadın mı?
Kim attı fişeği? Ben attım daha önce.
Watch out!
Vallahi hepsi adammış. Mafya, Pax mafya.
Watch out!
Mafyalı, mafyanı yerim ya.
<laughs> Yürü be, seni kim tutar be?
Vallahi gel bak adına bak, gel gel. Mafyaymış adı. Bunda var.
556 lazım bana.
Oo, bayağı da var. 70-80 tane var. Gel. Gel şu mafyayı ye.
Araç geliyor.
Geleceksin mi? Şurada.
Bu kimmiş?
556'sı var.
Marked a location.
Tamam.
Tamam tamam, var var, burada aldım ben.
Okey.
6x var bunda. Öldü öldü.
Oo. Ne canım. <laughs> Çiçekleri kim attı lan? Teki bizimdi de teki numaranın mı?
Ötekini de 3 numara attı herhalde.
Bakayım ya ne var ne yok. Hepsini de açmışlar ya. İnsan bir tane bırakır. Bizim de görevimiz var ya. Ondan değil ya.
6x var bunda.
Senin için demiyorum lan.
Ben birini açtım.
Burada var kas.
Kask gerek yoktu.
Burada var kas yelek. Ben almadım.
Ya o kaskelek değil. Fişek açma görevi var. Şey istemiyorum ben.
He. Hadi binin arabaya, 2 kişi kalmış zaten.
Bandaj lan nereye gidiyor?
Hilal gel Hilal. <laughs>
<clears throat>
Ne yapıyor kız?
Ciddi şey, ciddi olmaya çalışıyorum. Burada adamlar yatıyor olabilir mi sence? Tepe ya.
Olabilir. Evlerde de olabilir. Evlerde de bir buggy gördüm.
Yok, görmedim. Ha, burada var.
Gördün mü buggy'yi?
Buggy gördüm de adamı görmedim.
Bak arkada.
Kanki Toş. Ha, şuralarda da olabilir yukarıda. Orada da var bir şey. 3 numara mı o?
Marked a vehicle.
Dün Derya'da Derya yok mu hani bu Antalyalı? Var ya oynadık.
Antalyalı. He. Polat Alemdar sesli.
<laughs> Gece kuşu çağırdı gene onu. Sesi açmıyor. Uyuz oldum ha.
Niye açmıyor sesini?
Adam orada önümüzde.
Watch out!
Kim?
Derya. Ben çıkıyorum açıyor sesini. Ben varken açmıyor. Niye?
Ne bileyim vallahi anlamam devlet işlerinde.
Hiç mi yorum yapamıyorsun?
Büyük bir ihtimalle deve kuşuyla başka ilişki halinde olabilirler.
Hmm, kıskanıyorum diyorsun.
Anlayacak diye. Anlayacak diye.
Anlayacak. Allah Allah.
Help!
Ya o ne yapıyorsa yapsın bana ne?
Ben öyle aklıma geldi.
Marked a location.
Aha adam tepede. Tepede şurada. Ağacın orada. İşaret atamadım.
Marked a vehicle.
Koş koş adam patlayacağız.
Dikkat et. Biri de orada. 3 numara vurdun mu onu?
Ha burada.
Vallahi dur dur.
Gel gel Hilal
Bunu
Bir saniye.
böyle gel. Böyle gel. Şu çanak.
buraya aldım.
Ha vurdun herhalde.
Bununla
Vurdun mu lan?
Geliyorum bir dakika. Hı. Bir kişi, bir kişi, iki kişi kalmış.
Bir tanesi de burada. Evlerin orada büyük ihtimalle.
Ya biraz dikkatli oynasanız olur mu? Hani atlamayın yani. Araç geziyor burada. Önümde. Şurada.
Watch out! Watch out!
Adam ortada kaldı. Şurada. Şurada.
Hilal çıkma dur kafasından vuracağım onu.
Watch out! Watch out!
Tamam.
Hilal kıpırdama.
<laughs>
We are number
<laughs>
Gördüm.
one.
Ta kafasından vurdum görüyor musun?
O bana yöneldi.
Tek mermiyle.
Ben şimdi ateş ettim ya.
We're the best.
Ben mouse'u tepeye çıktım sana yönelsin dedim.
Gel lan. Seni var ya gebertirim lan.
Seni yem yaptım onlara.
Mikrop ya.
<laughs>
Gel buraya gel. <laughs> İşte Allah'ın sopası yok ki.
Ulan aşağı düştüm daha. <laughs> Aşağı düştüm kız. Vallahi doğru söylüyor.
Gel lan buraya.
Sopası yok Allah'ın.
Eşkıya. Hadi gel aşağıda gel de
Öldü oldum.
Geldim.
dans edek. Saçma sapan dans edek. 2x de gel. 2x. Labali bali ba 2x. Hadi gel.
Kim açıyor?
Kimler açıyor lan?
Ben açamıyorum.
O dört numara mıydı yoksa açacak? Hadi gidelim ya. Çay yok.